Ara sıra Sinan Akçıl bize laf atıyor X'ten, Twitter'dan. Şimdi sıra bize geldi. Öyle hep sen oradan laf atacak değilsin. Söyle bakalım Sinan kardeşim. Konsere çıkıyorsun. Konsere çıkarken etrafında bu çevik polisler ne arıyor? Bu polisin görevi seni korumak mı? Seni bu şekilde korumayınca ne oluyor? Halk üzerine mi atlıyor? Elbiselerini mi yoluyorlar? Bu kadar bak görevliler var, onu anlıyorum. Niye peki sen buradaki polis kardeşlerimize bu eziyeti yaptırıyorsun? Demiyorsun ki ya bir dakika kardeşim, sizin göreviniz beni korumak değil. Bu organizasyonu yapan insana muhtemelen kamyonla para veriyorlar. Buraya o görevlileri tutması lazım. Zaten korkacak da çekinecek de bir şey yok. Gelmişiz bir tane festivale yani. Bu kadar büyük bir şeye gerek var mıydı diye neden sormuyorsun? Haydi söyle bakalım. <laughs> Hep sen bize soracak değilsin ya. Ama tabii yani polisin bu tür olaylarda kullanılmasını yanlış buluyorum. Görevi değil, işi değil. Ama diyebilirsiniz ki ya daha yeni Uzi'yi vurdular ayağından adamcağız. Yine de biraz fazla abartılı geliyor bu sahnedeki koruma meselesi. Ha, polis orada genel güvenliği sağlar mı? Sağlar ama polis orada sanatçının güvenliğini sağlayacak diye ben dünyanın hiçbir yerinde ne bir spor müsabakasında ne bir konserinde böyle bir şey görmedim.